Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da kısa bir video olacak. Ve ödeme kanıtına dair bir video olacak arkadaşlar. Daha önce hatırlarsanız, bilmiyorum izlediniz mi? Trax Al adında bir sistemden bahsetmiştim arkadaşlar. O sistemden bugün ödeme aldım. Bunu şimdi sizinle paylaşmak istiyorum kanıt olarak arkadaşlar. Hemen para çekme kaydına geliyorum. Bakın arkadaşlar. Bu sistemde minimum çekim limiti 10 dolar arkadaşlar. 10 dolara ulaştığınız takdirde istediğiniz USDT TRC20 adresine çekim yapabiliyorsunuz. Ve çekim 3 saate kadar tarafınıza ulaşıyor arkadaşlar. Yani 3 saat içinde tarafınıza ulaşmış oluyor. Hatta şurada borsada da göstereyim kanıt olarak. <clears throat> Şöyle hemen wallet'a geleyim. Spot diyelim. Şöyle geçmişe bakalım. Bir saniye. Neden olmadı? <clears throat> Evet arkadaşlar bakın. Saat 3'ü 6 geçe ödemem gelmiş. Ben ise burada saat kaçta çekmişim? 1'i 7 geçe. Yani 2 saatte tarafıma ulaşmış arkadaşlar. Maksimum 3 saatte tarafınıza ulaşmış oluyor. Şöyle yakından da bakın isterseniz arkadaşlar. Tarihler de saatte aşağıda yazıyor. Görüyorsunuz. Yani sistem ödeme yapıyor arkadaşlar. Yatırımsız bir şekilde. O yüzden tavsiye ediyorum, mutlaka sizler de kayıt olun ve kazanmaya başlayın. Zaten daha önce tanıtımını yapmıştım sistemin. Videolara bakarsınız arkadaşlar. Trax Al videosunu bulup izlersiniz. Nasıl kazanmanız gerektiğini anlamış olursunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.